Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir konu dışı videosu çekiyoruz ve bugünkü konu dışımızın konusu Oppenheimer filmi olacak. Biliyorsunuz ki zaten Oppenheimer son günlerin e, tüm medyayı her yere en çok meşgul eden iki filminden birisi Barbie filmiyle beraber. İkisi de geçtiğimiz cuma günü vizyona girdiler ve aslında güzel mimlerin kameram. Güzel mimlerin vesaire de konusu oldular. Tatlı bir rekabet yaşadılar kendi aralarında. Ben de ilk çıkış yaptıkları gün gidip Oppenheimer'ı izledim ve bugün birazcık tecrübelerimden bahsedeceğim. Burada şunu tekrar hatırlatmak istiyorum ki eğer bu videoları daha önce izlemediyseniz konu dışı videoları böyle çok objektife yakın görüşler anlattığım ya da e, inceleme tarzında, yani dediğimin çok aşırı arkasında durduğum şeyler değil. Birazcık benim kendi düşüncelerimi anlattığım konular çünkü benim yani sinema alanında çok aşırı net bir yorum yapabilecek bir bilgi birikimim yok. Ben normal bir sinema izleyicisiyim. Ben bu kanalda oyun inceliyorum çünkü kendim bildim bile sürekli oyun oynuyorum. E, yüzlerce, iki yüz, üç yüz, dört yüz oyun oynadım hayatım boyunca ve hani oyunlara dair bir birikimim var. Ancak filmlerde böyle değil, ben sıradan bir izleyiciyim ve sıradan bir izleyici olarak kendi düşüncelerimi paylaşacağım sizlerle. Bunu söylediğime göre hızlı bir şekilde ilk yorumumu yapmak istiyorum ki Oppenheimer benim hayatım boyunca izlediğim en iyi filmlerden birisi. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ancak eğer Oppenheimer'ı izlemediyseniz ve gitsem mi diye düşünüyorsanız sizi net bir şekilde vazgeçirecek tek bir şey söyleyeyim. Eğer yavaş işleyişli filmlerden hoşlanmıyorsanız Oppenheimer'a gitmeyin. Oppenheimer üç saat süren bir film ve o üç saat sırasında sürekli diyaloglar üzerinden ilerleyen, içerisinde teknik, bilimsel e, tabirlerin de bulunduğu son derece karışık ilişkilerin içerisine giren bir film ve e, bir aksiyonu yok film. Yani tamamen bir size verdiği dramla ve sürükleyicilikle, gerilimle ilerleyen bir film. E, bundan kaynaklı olarak da filmde sıkılmanız çok muhtemel. Mesela şöyle bir örnek verebilirim ki eğer daha önce e, The Godfather izlediyseniz ve The Godfather'da sıkıldıysanız Oppenheimer'da kesinlikle sıkılırsınız. Eğer fizik alanında çok kafayı bozmuş bir insan değilseniz. Bunu söyleyeyim tabii. Film zaten bir fizikçinin hikayesini anlattığından dolayı e, fiziği eğer çok seviyorsanız büyük bir sıkıntı yaşamazsınız ama normal fizikle de arası olmayan birisiyseniz bu yavaş işleyiş sizi sıkabilir. Bu yüzden Oppenheimer'a gitmenizi bu insanlar için tavsiye etmem ama onun dışında bana göre herkesin gidip görmesi gereken bir film. Gerçekten harika bir filmdi, işleyişi çok iyiydi. E, gerçekten kamera açıları, müzikler, temposu, her şeyle, oyunculukları kesinlikle çok iyiydi. Zaten yönetmenliğini hani hiç söyleyecek bir şey yok. Christopher Nolan'ın filmi kendisi. Keza başrolünde oynayan Cillian Murphy de müthiş oynamış. Hani kendisinin çok fazla bir işini izlemedim daha öncesinde. Blinders'ı izlemedim mesela. Çok ilgimi çeken bir dizi olmamıştı. Özellikle genel bizim toplumumuzda bıraktığı ize baktığımda e, uzak durmak istediğim bir olmuştu Peaky Blinders. Ancak buradaki oyunculuğunu gördükten sonra e, o diziye başlamak istedim. Gerçekten harika bir oyunculuk sergilemiş. Keza zaten e, işte Nolan'ın yaptığı şey çok hoşuma gitti benim. E, sürekli olarak zamanlar arasında bir döngüye girmesi ve bu döngünün içerisine e, ufak anlatılar katması. Filmi izleyenler az çok anlar, izlemeyenlerin anlamayacağı konular olabilir ama hani sürekli bir e, zamanda oynama oluyor. Hiçbir zaman şu şekilde akmıyor. Zaman bir böyle geliyor, bir geri gidiyor, ileriye gidiyoruz, geriye dönüyoruz. E, bu sırada bazen sadece e, başrolümüzün ve başrolümüzün karşısında, yani film için kötü adam demek de birazcık şey olur çünkü başrolümüz atom bombasını icat eden adam. Hani kim kötü kim iyi ne kadar yorumlayabiliriz bilmiyorum burada ama hani başrolümüzün karşısında olan bu diğer kişinin anlatılarıyla beraber de bu hikaye destekleniyor. Bir yandan geçmişte yaşananları, bir yandan da bu geçmişte yaşananların sonunda nereye bağlandığıyla alakalı kısımlar görüyoruz. E, gerçekten o zaman akımları çok çok güzeldi. Bence ki keza şeyi de çok fazla andırdı bana, yani benzettim. En azından e, orada o kadar güçlü değildi ama iki bin on dokuz yapımı olan The Irishman'de bu kadar aşırı fazla olmasa da orada da yine bir anlatım ve e, geçmiş gelecek muhabbeti yap- yapılmıştı. Burada da bir hissettim, yani Nolan'ın oradan esinlendiğini düşünebildim şahsen. İzlerken benim gözümde onu canlandırdı en azından. Neyse, dediğim gibi oyunculuklar gerçekten çok çok iyiydi. E, keza makyajlar falan da çok güzeldi. Hani Cillian Murphy gerçekten Oppenheimer'ın gençliği, orta yaşı, ileri yaşı, yaşlılığı, odur budur hepsi arasında çok güzel git gelini yaptırmışlar ve aslında arada çok fazla zaman geçmese de atom bombası yapmak gibi aşırı derecede stresli ve vicdanen rahatsız edici bir işin bir insanda bırakacağı şey, bildirim, pardon. Ee, bir insanda bırakacağı etkiyi, yani o ona vereceği bu çökmeyi çok güzel hissettirmişler. Hani e, çünkü bakıyorsunuz bu adam bu projeye başladığında görüyorsunuz. Aradan mesela iki yıl geçiyor. iki yıl sonraki hali arada belki on beş yıl var. Hani gerçekten o stresi ve vicdanen yoruculuğu hissettirmiş makyajlarla beraber diyorum bunu. E, bu konuda da gerçekten çok iyi. Keza zaten e, film boyunca hiçbir C G I kullanılmamış. Bu filmden önce de çok kullanılmış. Hani herhangi bir görsel efekt yok ki filmde bir atom bombasını patlatma deneme sahnesi var. Filmin sonlarına doğru, yani atom bombasını yapıyorlar ve Japonya'ya atmadan önce denemesini yapıyorlar. Ya o deneme öncelikle zaten o bombanın hani biliyorsunuz ki başarılı olacak, başarısız olmayacak o bomba. Çünkü tarihte yaşanmış bir olay. Sonrasında nelere sebep olacağını, ne kadar çok insanı öldüreceğini de biliyorsunuz. Yani tarihteki yerini iyi biliyorsunuz. Ama orada o bombanın denemesi yapılırken insanların gerginliğini hissediyorsunuz. Olacak mı olmayacak mı gerginliği ki zaten olacağını biliyorsunuz. Keza o şeyin olduktan sonra neye sebep olacağını bilmenize rağmen insanların içindeki böyle lütfen olsun, lütfen olsun düşüncesi ki İşte bunu biz yapmalıyız. Biz yaparsak işte Sovyetlerin önüne geçeriz. Sovyetler bu bombayı inşa ederse ya da Almanlar bu bombayı inşa ederlerse dünya için çok kötü olur. Biz yaparsak iyi olur psikolojisinin ne kadar yanlış olduğunu biliyorsunuz. Amerika'nın o bombayla neler yaptığını. Ve sonrasında o patlama sahnesi, dediğim gibi bilgisayar efekti olmayan bir sahne ve inanılmaz derecede muazzam ya. Zaten müzik anlamında bence çok çok iyi bir film. İnanılmaz derecede güzeldi. Şu an önümde de filmin biraz bilgileri açık. Film müziğinin bestecisi de Ludwig Göransson diye bir isimmiş ve gerçekten çok güzel iş çıkarmış bence. Gerilimi çok güzel veren bir müzik. Yani bahsettiğim gerilim bir korku gerilimi değil. Sadece o ortamın gerginliğini bize hissettiren çok çok iyi müzikleri vardı film. Özellikle o sahnede spesifik olarak. Ve o bomba patladığında o muhteşem görsel şölenle birlikte insanların yüzündeki şaşkınlık, mutluluk, sevinç, gurur, bunu birbirleriyle paylaşmaları ama yaptıkları şeyin atom bombası olması ve aslında nelere sebep olacağının farkında olamamaları gerçekten çok karmaşık şeylere sokuyor insanı izlerken. E, bu filmin biraz sonunda olduğu için, çünkü ben tek başıma gitmedim. Oralarda artık filmden kopanlar da oldu hani. Çünkü uzun bir film ve bu uzun filmin sonlarına doğru son bir saatte yaşıyorum. E, o bir, son bir saat gelene kadar birazcık uykusu gelen, yorulan olabiliyor. Ben de yoruldum filmde. Nasıl yoruldum derseniz şunda çok yoruldum. E, bu benim genel bu filmlerde çok yaşadığım şeylerdir. Godfather vesaire de böyledir ki bu filmler tek izlemede tam anlaşılacak filmler değil. Oppenheimer'ı ben hatta gidip bir tur daha sinemada izlemeyi planlıyorum şahsen. Çünkü e, en büyük sıkıntı şu bu filmdeki. Filmde çok fazla insan var. Bir sürü bilim insanı geçiyor. Bu bilim insanlarının ismi kendi aralarında direkt birinci isimleriyle geçiyor. Ancak işte bu dedim ya anlatıyorlar diye. Hani e, anlatım üzerinden de ilerliyor ve anlatımlar sırasında hep soyadları üzerinden geçiyor. Bu da bir, bir yerden sonra şeye döndürtüyor böyle. Adam, adam bu muydu, şu şu muydu falan. Bunu düşünmeye başlıyorsunuz. Sonunda bu bir yere açılıyor ancak filmin özellikle ilk yarısında benim kafam çok karıştı. Bu kim lan, bu isim hangisiydi, soyadı kimdi? Tabii burada şöyle bir şey var. Hani ben fiziğe çok ilgisi olan bir insan olmadığım için fizikle ilgilenen o bilim adamlarını da çok aşırı derecede bilmiyorum. Bundan dolayı kafam karışabiliyor. Siz bu konuda daha yetkinseniz şayet onda sıkıntı yok. Hani gayet rahat bir şekilde anlarsınız diye tahmin ediyorum. Ama yine de o sahne gerçekten inanılmaz güzeldi. İş yaşattırmışlar hissiyatı. Ve sonrasında bir şey kısmı oldu. Hani biraz hafif spoilerlı gidiyor gibi görünebilirim ama hani az çok kendi tecrübelerimi anlatıyorum. E, filmin sonu tamamen e, bu bahsettiğimiz ana karakterimiz ve karşısındaki kişinin e, karşılıklı birisi işte Bu ikisi de duruşma mantığında ama hani tam anlamıyla hakim karşısında değiller. Birisi senato üyelerinin karşısında, diğeri de e, özel kapalı bir oturumda kendini savunuyor ve bu savunmalar sırasında üst üste o onu anlatıyor, bu bunu anlatıyor, onun tanığı bu geliyor, bu ifade vermeye geliyor. Ve bunların çok üst üste şekilde yaşanmaları, bırakıldıkları yerler, diğerinin başladığı yerler, onun onun üstü tamamlamasından çok eğlendim. Yani üçüncü saatin sonuna geliyorduk, iki buçuk saati geride bırakmıştık ve ben hani film bir o kadar daha sürsün istedim gerçekten. Asla bıkmadım ve hani bıkanı anlarım ama ben çok çok zevk aldım. Dediğim gibi bu bir tık daha eski filmleri seviyorsanız, biraz daha yavaş akışlı filmleri seviyorsanız gerçekten inanılmaz bir tecrübe sunuyor Oppenheimer insana. Oyunculuklar bu arada sadece hani ben e, şeyden gittim, Cillian Murphy'yi anlattım ama genel oyunculuklar da çok iyiydi ki zaten e, filmin yardımcı rollerinin en başında bulunan isim e, Robert Downey Junior'dı. E, Tony Stark, eğer ben tanımadıysam kendisini. E, o da çok uzun bir süredir Marvel, Marvel, Marvel gidiyordu. Sonunda şahsen böyle bir işte görmek çok çok daha hoşuma gitti. Ben kendisini sanırım Marvel'dan önce zaman çizelgesinin en son izlediğim filmlerinden birisi Zodiac'tı. Orada da çok çok iyi bir oyunculuğu vardı. Marvel şahsen birazcık Robert Downey Junior için ün ve para anlamında evet kesinlikle tartışılmaz ama beni üzen bir kısmı Robert Downey Junior'ın Marvel hikayesi. Çünkü bence oyunculuğunu heba ettiği bir dönem kendisi için. Ama burada gerçekten çok çok beğendim. Çok çok güzeldi. Dediğim gibi diğer yan roller de çok çok iyiydi. Yani filmde yirmi dakika görünen kişiler bile harika performanslar sergilemişler. Bilmiyorum. Dediğim gibi gerçekten benim çok hoşuma gitti. Tüm dünya genelinde Barbie sanırım daha önde götürüyor Oppenheimer'a göre e, aralarındaki rekabeti ama Türkiye'de Oppenheimer daha öndeymiş. E, bir tık normal. Yani normal bir tık. Bilmiyorum, Barbie filmini daha izlemedim. İzledikten sonra belki Barbie'ye de böyle bir konu dışı videosu yaparım ama Oppenheimer hakkında konuşmak istedim. Çünkü gerçekten güzel bir filmdi. Filmin konusundan bahsetmedim ama anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Oppenheimer dediğimiz adam Doktor Robert Oppenheimer. Kendisi çok önemli bir fizikçi ve atom bombasının mucidi. Bu yani. Hani filmde Einstein'ı da görüyorsunuz, Bohr'u da görüyorsunuz, bir sürü insan görüyorsunuz bilim adamı ama Oppenheimer'ın çehresinde dönen bir hikaye ve az çok tahmin edeceğiniz üzere e, atom bombasının nasıl yapıldığını anlatıyorlar ve sonunda da bununla bitiyor. Oppenheimer'ın atom bombası süresinin sürecindeki e, hikayesine şahit oluyoruz diyebilirim. Ve burada da artık bitireyim, çok fazla uzatmayayım. Dediğim gibi Oppenheimer çok çok güzel bir filmdi. Ben kesinlikle tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim. Konusu ilginizi çekmese bile gidin izleyin derim. Çünkü sinematografik anlamda dediğim gibi çok aşırı yetkin bir insan olmasam da izlediğim şeyin ne olduğunu anlayabiliyorum ve sinematografik anlamda gerçekten inanılmazdı. Biz üç kişi gittik ve çıktığımızda hani konu, oyunculuklar o bu değil. Hepimiz birbirimize ulan bu sinematografi neydi be şeklinde bir tepki verdik. Yani hayatımda gördüğüm bu konuda belki en iyi film olabilir. Ben de şey vardı, ben sürekli bir I M D B listesi tutarım.
Her izlediğim film hani güncel tutmaya da çalışacağım bu listeyi. Ve çıktığımda Oppenheimer'a hani dokuz puanı verecektim. on versem mi diye düşündüm. Çünkü benim bu listemde on puanı alan sadece iki film var. Bunların birincisi ilk Godfather filmi, diğeri de Scarface. Ve hani Oppenheimer'ı bunların yanına koysam mı diye düşündüm. Sonra koymadım, dokuz puan verdim ama gerçekten on puan vermeye çok yakın olduğum bir filmdi. Gerçekten inanılmaz bir film. Yani e, izlemeden anlamayacağınız bir film. Daha fazla uzatmayayım. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Filmi siz izlediyseniz altta yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Eğer bir yanlışım olduysa videoda yanlış bir şey söylediysem onu da düzeltebilirsiniz. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın efendim.